Tekrar hoş geldiniz. 60 dakika devam ediyor. 60 dakikanın şimdiki konu Zeki Kıvanç olacak. Adana Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve TOBB Yönetim Kurulu üyesi. Zeki Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Zeynep Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Önce şu ikiliyle başlayalım. Çünkü geçen hafta biz hem faiz kararını takip ettik. Merkez Bankası'nın faiz indirim kararını, daha doğrusu piyasa beklentilerine paralel olarak bir yandan da OVP'yi takip ettik. Dolayısıyla faiz kararı beklediğiniz gibi geldi mi? İhtiyaç duyduğunuz patikada gidiyor mu size göre? Onun işaretini veriyor mu ya da öyle sorayım. Mesajlara da baktığınızda reel sektör olarak ne aldınız? OVP reel sektörün ihtiyacı olan yol haritasını çiziyor mu?
Öncelikle bugün ben Karataş'ta bir liman işletmesinden bağlanıyorum. Bugün su ürünleri balıkçılık sezonunun açılışıymış. Balıkçılarımıza bereketli bir sezon diliyorum. Orta vadeli program bizim için istenen beklentilerimize cevap verecek görünüyor. İnşallah bu program tutar, devam eder. Şu anda da tutmaması için bir sıkıntı yok, gözükmüyor. Bizim biraz önce sorduğunuz ikinci soruda faiz indirimi biz %3 gibi düşünüyorduk. Yani beyanatlarımızda da %3 olur diyorduk ama %2,5'la gerçekleşti. Demek ki bir ihtiyaç duyuluyor hala bir sıkı para politikasına, enflasyonun düşmesi için. Cevap verdi, vermeye de devam ediyor. İnşallah bu yılın sonuna kadar iki sefer daha faiz indirimi gerçekleşirse biz iş dünyası olarak bu faiz indirimlerinden mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Eğer orta vadeli programda bir sıkıntı olmaz, enflasyonla mücadele, fiyat istikrarı mücadelesi de şu ana kadar uygulamalarında program yerinde gidiyor. İnşallah bir an önce düzlüğe çıkarız, 2026'nın ortalarında rahata kavuşuruz ümidindeyim.
Zeki Bey, ekrandaki son dakikayı bir seslendireyim ikinci soruma geçmeden. Spot altının ons fiyatı 3682 doların üzerine çıkarak yeni bir rekor kırdı. Burada tabii ana tema Fed beklentileri ve zayıf dolar olarak şekilleniyor. Bu taraftan yansıyan etkiyi de altın tarafında gördüğümüzü söylemek mümkün. Tabii bir yandan altın telaffuz edince özellikle dünyadaki küresel borçluluk ve jeopolitik belirsizliğin de ve merkez bankalarının talebinin de etkisini telaffuz etmekte fayda var.
Evet.
Devam edelim biz Zeki Bey. Şimdi bir yandan da TOBB Yönetim Kurulu üyesi şapkanız Paralelinde bir soru sorayım ki çünkü geçtiğimiz hafta temaslarınız oldu. Daha doğrusu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun temasları oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le. Dolayısıyla ekonomi yönetimiyle istişareler kapsamındaki çıktıları merak ediyorum. Neler konuşulduğunu, ne mesajlar aldığınızı. Reel sektörün özellikle bu makro ihtiyati tedbirler çerçevesinde beklentileri vardı. Bir miktar daha esner mi, gevşer mi diye ama biz daha önceki enflasyon raporu toplantısında burada bir gevşeme olmayacağı sinyalini almıştık. Sizin görüşmelerinizden yansıyanlar neler?
Fiyat istikrarı ve enflasyonla mücadelede kesinlikle bir taviz verilmeyeceği ortada. O bir tartışmasız. Biz de bu saatten sonra bir tavizin verilmesini asla istemeyiz. 2 yıldır bu millet cefa çekerek bir yerlere geldi. Bu istikrara sonuna kadar bu program bitmesini biz destekliyoruz TOBB olarak. Yani biz yarı yolda bırakılmasını asla istemiyoruz. Bakanımız da Cevdet Bey de bunun devam edeceğini ifade etti. Biz de hem orta vadeli program hem de fiyat istikrarı ve enflasyonla mücadelenin destekçisi olduğumuzu ifade ettik. Tabii biz bakanımızdan ve Cumhurbaşkanı yardımcımızdan isteklerimiz oldu. Nedir? Bunlar dersiniz işte bizim enfes kredisine ihtiyacımızın olduğunu, piyasanın bir beklentisi olduğunu bunu söyledik. Bunların değerlendirilmesini ifade ettik. KOBİ'lere kredi büyümesinde muafiyet tanınması, kredi büyümelerinde %1,5'luk muafiyetin artırılmasını istedik. Çin'den yapıcı bir, yıkıcı bir şey geliyor. Dumpingli ürünler geliyor. Bunlarla mücadele edilmesini istedik. Bunlarla ilgili bizim taleplerimiz oldu. Efendim, Konkordoto'yla ilgili taleplerimiz oldu. Özellikle ihracatçının döviz taahhüt hesaplarını kapatamadığını, bu döviz taahhüt hesaplarına bir müddet ilave gün verilmesi gerektiğini, bu arada ihracatçının %3 destekleme primini alamadığını, bunu alabilmesi için konan şartları yerine getiremediğini ihracatçının ve ihracatçımızın ihracat bedelinin ancak %17'si ile 20 arasında bu %3 desteklemeyi alabildiğini, yaklaşık yüzde yakın ihracatçı ihracat bedelinin bu desteklemeden istifade edemediğini ve %3'ün de %5'lere 7,5'lara çıkmasını talep ettik kendilerinden. Yani yoksa biz bu kayıtlarda eczane rakamlarla biz bu ihracat desteğini alamadığımızı ifade ettik. İhracatçıya eğer destek vereceksiniz, ihracatçı ürünü satmışsa, dövizini getirmişse, gümrük çıkış beyannamesini ibraz ediyorsa bu desteğin kayıtsız şartsız verilmesini talep ettik. Tabii Sayın Bakanımız Buna biraz muhalefet ediyor ama inşallah muhalefeti bilmiyorum sona erer. Yani ihracatçıya bir destek vermek önemli. Çünkü bu desteği ihracatçımız hak ediyor. Bugünlerde rekabetçiliğini kaybediyor. Eğer bunları verebilirse Sayın Bakanımız, devletimiz, hükümetimiz inşallah hayır olur. Onun için de biz bize intikal eden sorun ve dertleri bir şekilde vazifemiz olan hükümete iletmekle görevliyiz. Bunun için de hükümetimizdeki yetkililerimize bunları arz ediyoruz.
Peki Zeki Bey, bir yandan Ağustos ihracat rakamlarını da takip ettik. Adana özelinde görünüm nasıl?
Adana üzerinde bu dönem biraz Ağustos ayında herhangi ne kadar düşmüş görünsek de yıl ortalamasında %2,5 gibi ihracatçımız, Adana'daki ihracatımız artmış görünüyor. Yani yaklaşık 1 milyar 979 milyon lira Ocak-Ağustos ayında ihracatımız arttı, gerçekleşti. Bu da %2,5 artışa denk geliyor. Türkiye genelinde ise Adana %1,3 gibi filan bir paya sahip, 13. sırada yer alıyoruz. Adana'da yatırım alanları açıyoruz. Hep bunu ifade etmeye çalışıyorum zaman zaman. Bu yatırım alanlarındaki yatırımlarımız gerçekleşirse Adana hızlı bir ihracatta büyüme gerçekleştirir, hızlı bir istihdam gerçekleştirir. Bunun için de mücadele ediyoruz. Valiliğimiz, belediye başkanlarımız ve odalarımız olarak kimya organize sanayi, su ürünleri organize sanayi, efendim gıda organize sanayi, Ceyhan organize sanayi, Adana organize sanayi gibi alanları büyütüyoruz. Yeniden ihdas ediyoruz. Yaklaşık Adana'da 100 milyon metrekare sanayi alanı açılıyor bu yıllarda. İnşallah bunları gerçekleştirdiğimizde Adana bir sanayi kentidir, sanayi üssüdür. Yıl 12 ay inşaat yapabilirsiniz, yıl 12 ay üretim yapabilirsiniz. Bunları gerçekleştirirsek Körfez'in ikincisi olacağız Allah'ın izniyle. Yani biz İstanbul'daki sıkışıklığı, Gebze'deki sıkışıklığı Adana bölgesinde telafi ederek buradaki sanayiye katkı koyacağımızı ümit ediyorum.
Zeki Bey, özellikle yeni ihracat siparişlerine baktığınızda önümüzdeki döneme ilişkin nasıl bir projeksiyon yapıyorsunuz? Nasıl bir işaret görüyorsunuz? Yıl sonuna kadar nasıl gidecek gibi duruyor?
Yani bizim Adana genelinde kimya sektörü birinci sırada görünüyor.
Hı hı, evet.
Hububat bakliyat sektörü ikinci sırada görülüyor. Tekstil üçüncü sırada görülüyor. Tekstilde biraz ihracatımız başa baş gider ama öbür sektörümüzde, kimya sektörümüz geçen ay %28-30 ihracatımız artmıştı Adana'da.
Yine artacağını düşünüyorum. Bir de otomotiv sektörümüz var. Fena gitmiyor Adana'da Temsa gibi bir firmamız. İnşallah bunlar daha da iyi olur ümidindeyim ama biz bu sene 3 milyarın altına düşmeyiz. Biraz üstüne çıkabiliriz ama beklediğimiz bir çıkış mı derseniz de değil. Biz daha çok rakamların olmasını arzuluyoruz.
Peki şimdi hesaplamanızda özellikle bu jeopolitik riskler, gelişmeler ne kadar bir yer tutuyor?
Tamam.
Daha doğrusu ne kadar risk hesabı katıyorsunuz bu taraftan? Yani iki taraflı da soruyorum aslında bunu Zeki Bey. Hani işler daha jeopolitik eksende sıkıntılı gitmezse nasıl bir hesap yapıyorsunuz? Biraz daha sarpa sararsa özellikle kendi coğrafyamızda, yani bize etki üreten işte Irak gibi, Suriye gibi, Rusya gibi bölgeleri sorarak söylüyorum.
Şimdi
Bir yandan da tabii tarife belirsizliğini de çok özür dileyim, not olarak ekleyeyim.
2 gün yani geçen hafta biliyorsunuz Tekstil İş'in tekstil fuarı vardı.
Hı hı.
O fuara katıldık, açılışını gerçekleştirdik. Bizim sanayicilerimiz tabii bize ister istemez yani ne düşünüyorsunuz, ne olacak soruları var. Kendi şahsi fikirlerimi ifade ediyorum. Yani Ukrayna-Rusya savaşı biterse bizim tekstil konfeksiyon sektöründe bir miktar iş olur. Efendim şimdi Suriye ile ilgili güvenlik sağlanırsa Suriye'de de işler olur ve Suriye'de yakın zamanda dikkat ettiyseniz Türkiye'nin en çok ihracatının arttığı ülke oldu. Neden oldu? Çünkü Suriye'de her şeye ihtiyaç var ve bu da ister istemez Suriye'nin talebinin en doğru yer olarak da Türkiye'yi kabul ettiğini ifade etmek isterim. Bizim Adana'da mesela %68 oranında Suriye'ye ihracat artışımız oldu. Türkiye'nin de %51,9 oranında Suriye'ye bir ihracat artışı gerçekleşti. Ocak-Ağustos döneminde. Suriye'ye yaklaşık 1,5 milyar dolar civarında Türkiye'den ihracat gerçekleşmiş. Onun yanında Irak'ta pazar hareketli ama gıdada efendim birçok üründe Gaziantep'in, Güneydoğu Anadolu bölgesinin ve Adana'nın birinci ihracat ülkesi Irak çıkıyor her zaman. Bunların bize çok büyük faydaları var. Jeopolitik olarak biz Suriye'de istikrara kavuşursa Suriye, bizim orada tekstilcilerimiz, konfeksiyoncularımız, deri sanayicilerimiz yatırımlar yapabilir. Suriye'deki iş gücünden, istihdamdan istifade ederek Avrupa ve Amerika pazarına güzel işler yapılabilir. Bununla ilgili de biz temaslarımız oluyor. Konuşuyoruz. El Şara'yla da konuştuk. Hükümet, Suriye Başkanı'yla, bakanlarıyla da konuştuk. Ben Amerika Dışişleri, pardon, Büyükelçisiyle de burada konuştum. Eğer Türklere orada güzel bir güvenlikli yer tahsis ederlerse bizim tekstil ve konfeksiyon sektörü çok hızlı Pozisyon alıp oradan Amerika'ya ve Avrupa'ya ürünler imal edip satabilirler. Yalnız orada bir şey ifade ettim kendilerine de, hem Amerikan Büyükelçisi'ne hem El Şara'ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün yaptırımları kaldırması ve Suriye'de üretilmiş ürünlerin Amerika'ya gümrüksüz ithalatına müsaade etmesi lazım. Musluk bu dedim. Musluğu açtığınız zaman Türkiye'deki ve dünyadaki sanayiciler Suriye'ye yatırım yapar ve buradan da çok büyük istifade edersiniz diye ifade ettim. Bilmiyorum anlatabildim mi konuyu?
<laughs> Zeki Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bizimle de paylaştığınız için, vakit ayırdığınız için iyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.